Evet, merhabalar. Merakla beklenilen bir model Chery Tiggo 8 Pro Max takısını atıp yenilenmiş haliyle ülkemizde satışa çıktı. Fiyatlama anlamında tabii ki beklentilerin biraz üzerinde kalıyorlar. Bildiğiniz gibi yarın itibariyle işler değişecek ama fiyat 2 milyon 599 bin lira olarak açıklandı Tiggo 8'de. Yarından itibaren Çin'den gelen araçların gümrük vergisinde bir düşüş olacak. Haliyle şu an satışta olan ürünler bu gümrük vergisi düşüşünden etkilenmemiş durumda. Ve size söylediğim gibi gümrük vergisi düşüşü zaman içerisinde fiyatlara etki edecektir. Yani ucuzlama beklemek biraz hayalcilik olur gibi gözüküyor. Chery burada ne yaptı? Özellikle ürünlerini daha da lüks hale getirmiş oldu. Zaman içerisinde piyasada fiyat dengesini bulacaktır Tiggo 8. Ama şuradaki görsellere baktığımızda broşür görsellerinde özellikle Tiggo 8'in kalitesinin ciddi anlamda yukarı doğru tırmandığını görüyoruz. Tiggo 8'de aslında iki ayrı yüz deseni vardı. Biri kaplan deseniydi, biri de leopar deseni. Bize üstte büyük far olan versiyon geldi. Diğer hali sanki bence daha şık ve özellikle Tiggo serisi için daha yeni olmuş olurdu. Burada tasarım anlamında Türkiye pazarında bu tercih edilmiş durumda. İki yüz arasında siz hangisini tercih ederdiniz? Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada iç mekan detaylarında da oldukça farklılık söz konusu. Kaliteyle beraber yine büyük ekranlar ve kalitesi yükseltilmiş özellikle ekran grubuyla Tiggo 8 kalitesini bir adım yukarı taşımış gibi duruyor. Fiyatlama anlamında ne düşünüyorsunuz? 2 milyon 599 bin liraya siz Chery Tiggo 8 Pro'yu, daha doğrusu Pro Max takısı atılmış sadece Tiggo 8'i satın alır mıydınız? Diğer taraftan dediğim gibi 22 Kasım vergi düşüşünün etkileri zaman içerisinde fiyatlara yansıyacaktır. Biraz beklemek mi daha mantıklı olabilir? Bu konuda sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Prestij donanımıyla beraber görsel detaylarında sizi arka planda göstermiş olayım. Bu arada 5 ayrı renk var. Özellikle yeşil tonlu 2 ayrı renk. Boyutlar anlamında oldukça büyük. Motor anlamında da aynı motorun kullanıldığını görüyoruz. Jant tasarımıyla beraber de çok daha iyi. Donanımsal anlamda da oldukça zengin. Burada da videoda donanımları görebilirsiniz. Evet, Tiggo 8 ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.